Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok, hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözeceğiz demiştik arkadaşlar. Hiç bilmeyenlere özel yapılmış olan bu matematik kitabını Allah izin verirse birinci sayfadan son sayfaya kadar çözeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kitabın temin noktası, kim, kitap nasıl temin edilecek? Ee, bunu videonun açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında da kitabın nereden temin edebileceğinizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu kitap baştan aşağı çözeceğiz. Baştan aşağı çözümlü olacak. E, kitabın kendi içerisinde çözmüş olduğu sorular var. O çözüm sorularına e, verilen, kitapta verilen çözümlere riayet edilerek çözülecek. E, çözüm verilmeyen kitaplara da kendi çözümlerimizle, kendi kısa yol pratik yollarımızla çözüm yapmaya çalışacağız Allah'ın izniyle. Dediğimiz gibi arkadaşlar kitabı temin etme noktasında hocam biz kitabı nerede temin edebiliriz? Orijinalini korsandan nasıl? İleride bunun videoları silinir mi? Bir. İkincisi bu kitap hayır, hayır hocam sen bu kitabı paylaşamazsın derler mi? İki gibi sorunlarla karşılaşmamak için bu video, ilk videoda da amacımız temelim yok hiç bil, bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabı çözmemizi Data Yayıncılık, ki burada da zaten görürsünüz, Data Yayın Evleri bize buna izin verdi arkadaşlar. Bununla ilgili zaten yazılı mesajlarım da var. Yazılı mesajları sizinle tabii şu an bu noktada paylaşmayacağım ama en azından yazılı mesajlarım da var. Ve bunun iznini aldık arkadaşlar. İleride bir önceki yayında olduğu gibi asla e, videoları sil ya da videoları kaldır gibi şeyler olmayacak arkadaşlar. Temelim yok, hiç bilmiyorum kitap kitabıyla hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü devam edeceğiz arkadaşlar. Matematik antrenörü başlıyor arkadaşlar. Yerini al ve benimle beraber T Y T, K P S S, L G S, ales, D G S gibi temel matematik içeren, temel matematik konuları barındıran tüm sınavlara hazır ol. Seni tüm sınavlara hazırlayacak enfes bir kitapla karşındayım arkadaşım. Bununla beraber, bu kitapla beraber hiç başı mesela hiç bilgisi olmayan bir arkadaş bu kitap bittikten sonra kendini on on beş net yapabiliyor gibi görebilir arkadaşlar. E, gireceği sınavın zorluğuna, ki sınavın derecesine göre. Denemelerde de hani on beşi çok rahat zorlar. yirmiyi de belki zorlayabilir arkadaşım. Hadi bismillah diyelim e, ve çözmeye başlayalım. Bu videonun altında kitabı temin edeceğiniz adresler var e, ve bu videonun altındaki adreslerden kitabı temin etmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Pazartesi itibariyle bu kitabın çözümlerini de kanalımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Seri şekilde günde iki tane video paylaşmaya çalışacağım bu kitapla ilgili. Sayfa sayfa her sayfayı ayrı ayrı yükleyeceğim ve e, belki günde üç de olabilir. Sayfa sayfa çözümlerini yapacağım arkadaşım. Sizden isteğim bir an önce bu kitabı temin etmeniz. Kitabı temin edeceğiniz adresler bu videonun altında açıklama kısmında olacaktır. E, bu videonun altındaki linklerden, açıklama kısmından kitabı temin edebilirsiniz. Korsana mal vermeyelim. E, yayıncılık tamam bize izin verdi ama en azından yayıncılığın vermiş olduğu izni suistimal etmeyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Başka videomuzda temelim yok, hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü çözümlerini sabırsızlıkla bekleyenler için başka videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Pazartesi itibariyle videolarımız gelmeye başlayacak arkadaşlar.